Besi hayvancılığında, besi rasyonunda hayvanın günlük canlı ağırlık artışı öngörüsüyle hazırlanan bir rasyon sistemi vardır. Bu rasyonu hazırlanırken uzman arkadaşımız elindeki hayvanın ırkı, cinsi, yaşı, kilosu, çevre şartları, coğrafi şartlar, bölgenin sosyoekonomik şartları ve yetiştiricinin kültürüne kadar bazı değerleri ön plana alarak rasyonu oluşturur. Muhatap olduğu ırkın genetik özelliklerine hakimdir. Bu genetik özelliklerine yakın rasyonu planlarken tabii ki her ırkın bir canlı ağırlık artış ortalaması var internasyonel olarak. Fakat her ırkın canlı ağırlık ortalaması var iken bunun bir bedeli vardır. Rasyonda çok özel bileşenler, çok özel protein kaynakları, çok özel vitamin, mineral kaynakları, çok özel yağ kaynakları, enerji ve protein kaynakları kullanılmaktadır. Yurdumuzda her bölgede, her işletmede her kişi bu ham maddelere ulaşamayabilir. Bu şu demektir. Biz ahırımıza aldığımız her hayvandan günlük şu kadar canlı ağırlık artışıyla ben bu işi yaparım demek değildir. Her işin bir bedeli vardır. Bulunduğunuz ahırınıza soktuğunuz besi hayvanının günlük canlı ağırlık ortalamasına göre onun da özel bir rasyonu vardır. Bunu unutmamak lazım. Örneğin ithal gelen bir Angus ve Bre Angus'a hazırlanan rasyon ile ülkemizde her yerde bulunabilecek Simental, Holstein, Jersey, Anadolu melezi gibi hayvanlara hazırlanan rasyonlar asla birbiriyle aynı değildir. Şöyle örnek verebiliriz. Sembolik rakam olarak söyleyelim. Bre Angus'a hazırladığımız günlük rasyonun bedeli 5 lira iken bu Simental'de 4 lira, Holstein'da 3 lira, Anadolu'da 2,5 liraya gibi sembolik rakamlarla ifade edebiliriz. Yani Bre Angus'un evet verim kabiliyeti Angus için de geçerlidir. Günlük canlı ağırlık artışı fazla olabilir ama kullandığı besi rasyonun günlük maliyeti de o oranda yüksektir.